Kumburgaz, İstanbul'un batısında Marmara Denizi'ne bakan küçük bir sahil kasabası. 2007 ile 2009 yılları arasında burada tuhaf şeyler yaşandı. Gece bekçisi Yalçın Yalman tarafından çekilen tanımlanamayan uçan cisim görüntüleri Türkiye tarihinin en tartışmalı UFO vakasına dönüştü. Bazıları için bu nihayet uzaylıların gerçekliğine dair en somut kanıttı. Ama bazıları için ise sadece iyi zamanlanmış, manipülatif bir illüzyondan ibaretti. Yıl 2007. Yalçın Yalman çalıştığı sitenin güvenlik görevlisi olarak her gece aynı noktadan gökyüzünü izlemekteydi. Çok sayıda UFO gördüğü ama bunu belgeleyemediği için gece görüş özellikli yarı profesyonel bir kamera satın aldı. 2007, 2008, 2009 yıllarında kamerasıyla görüntüler kaydetti. Hem Türkiye'de hem de dünyada yankı uyandıran görüntüler çekmişti. Videolar gerçekten dikkat çekiciydi. Cisim kimi zaman sabit duruyor, kimi zaman yavaşça hareket ediyordu. 2008 ve 2009'da çekilen görüntülerde kamera cismin içinde hareket eden yaratık benzeri şekiller bile kaydetmişti. Ama bir soru hala yanıtsız. Bu görüntüler ne kadar güvenilir? Yalçın Yalman'ın kullandığı kamera büyük bir optik zoom'a sahipti. Ancak dijital sabitleyicisi olmayan bu cihaz uzaktaki nesneleri çekerken yoğun bozulma, hareket bulanıklığı ve yansıma kaynaklı illüzyonlar yaratıyordu. Görüntülerin çekildiği yön doğrudan Marmara Denizi'ne bakıyordu ve o bölgede sık sık geçen yolcu gemileri, balıkçı tekneleri ve uzaktaki sahil ışıkları optik olarak tuhaf yansımalar oluşturabiliyor. Bazı uzmanlar kayıtlarda görülen metal cismin aslında bir yolcu gemisinin çift reflektöründen kaynaklanan optik bir yanılsama olduğunu savunuyor. Peki ya içindeki varlıklar? Birçok görsel analiz uzmanına göre bu varlık benzeri şekiller ışığın kamera merceğinde kırılmasından ya da lensin iç yansımalarından kaynaklanan gölgeler olabilir. Karanlık bir arka planda insan zihni belirsiz şekilleri yüz olarak tanıma eğilimindedir. Bu duruma pareidolia denir ve Kumburgaz vakası bu psikolojik fenomenin ders kitaplarına girecek kadar klasik bir örneği olabilir. Kumburgaz görüntüleri dünya basınında da yankı buldu. Ufologlar görüntüleri heyecanla inceledi. Sirius UFO ve Uzay Bilimleri Araştırmaları Merkezi videoların orijinal olduğunu açıkladı. Ancak orijinal olmak gerçek olmakla aynı şey değildir. Ayrıca şimdi biliyoruz ki bu Sirius UFO ve Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi birçok defa kandırılmış. Kamuoyuna UFO olmayan görüntüleri bile UFO diye sunulmuştu. Hep söyledikleri görüntülerin dijital olarak oynanmamış olması onların açıklanamaz olduğu anlamına gelmez. Çoğu bilim insanı görüntülerin neyi temsil ettiğinden çok neye benzetilmek istendiğine dikkat çekti. Astronomlar bölgedeki gökyüzü olaylarını ve yıldız hareketlerini inceledi. Hiçbir uydu, gezegen ya da bir gök cismi görüntülerle uyuşmuyordu. Ama bu da görüntülerin uzaylılara ait olduğu anlamına gelmiyordu. Gerçek şu ki Bilim bir şeyi açıklayamıyor diye onun olağanüstü olduğunu hemen kabul etmez. Yıllar boyunca farklı hipotezler ortaya atıldı. Kamera yakınındaki bir nesnenin, mesela sokak lambası veya balkon korkuluğu, gece zoom ile kaydedilmesi, denizdeki bir geminin radar reflektörünün optik illüzyonu yaratması ya da en çok tartışılan teori bir oyuncak veya modelin bilinçli şekilde sabit bir zemin üzerinde ışıklandırılarak çekilmesi. Yalman UFO'yu çeken tek kişi ama çekimler sırasında yalnız da değil, yanında başkaları da var. Ama aynı cismi görüntüleyen başka kimsenin olmaması şüpheleri daha da arttırıyor. Koca 3 yıl boyunca görünen bu UFO, Yalman'ın kamerasından başka cihaza görünmüyor anlaşılan. Kişiye özel UFO sanki. Yalman ile birlikte bu olaya tanık olan kişiler de neden hiçbir UFO kaydı almamışlar acaba? Ancak videoları izlerken başka bir şey benim dikkatimi çekti. Bakalım siz buna ne diyeceksiniz? Yorumlarda mutlaka belirtin.
Işığı kıstım biraz.
Vay be.
Ama duruyor değil mi orada?
Orada ya baksana.
Hı hı.
Vay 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 tövbe tövbe.
Önünde de bir şey var ya.
İki taneler mi?
He?
İki tane mi?
Yok bir tane. Önünde bir şey var yani.
Ana gemi bu ya.
Ağır gidiyor ama farkında mısın?
Yavaş gidiyor evet.
He?
Yavaş gidiyor.
Evet. Bayağı girdim zoom'a.
Gir ya gir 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 yanına.
Yeminle girdim ama elim titriyor.
Gir gir gir. Böyle bir şey yok ya.
He?
Tövbe tövbe böyle bir şey yok ama ya.
Ağır gidiyor ama değil mi?
Çok yavaş gidiyor.
Denize doğru gidiyor.
Evet.
Abi bak geçen ay da çekti farkında mısın?
Bunda
Şurada da bir şeysi var onun.
UFO görüntüye alınırken verilen tepkiler çok sönük değil mi? Sanki bir düzmece olaya yapılan kuru tanıklık gibi sıradan tepkiler. Ancak asıl şu kısım beni daha da şüphelendirdi.
Uranyum mu geliyor burada? Ne yapıyor denizde? Ne yapıyorlar bunlar ya?
Bilmiyorum ha.
Enerji mi topluyorlar?
Dur dur ne oldu? Işık mı kısıldı? Biraz.
Kıstı bir ışını geri çarptı.
He? He?
Kıstı ışığı.
Dur.
Kulaklarınızla duydunuz. Yalman'ın yanındaki kişi, yani isminin Salih olduğunu öğreniyoruz. Cisim için kıstınız ışığını diyor. Yalman uyarıyor, öksürüyor ve sonra aynı kişi kıstı ışığını diye sözlerini değiştiriyor. Yani konuşan kişi bir anlık boşluğuna gelip UFO'nun ışığının Yalman tarafından kısıldığını itiraf ediyor ama sonra cümlesini düzeltiyor.
Uranyum mu geliyor burada? Ne yapıyor denizde? Ne yapıyorlar bunlar ya?
Bilmiyorum ha.
Enerji mi topluyorlar?
Dur dur ne oldu? Işık mı kısıldı? Biraz.
Kıstı bir ışını geri çarptı.
He? He?
Kıstı ışığı.
Dur.
Buradan cismin gerçek bir UFO olmadığı sonucunu çıkarıyorum ben. O şey her neyse videoyu çekenler tarafından hazırlanmış. Konuşan kişi olan Salih bu UFO'nun videolarını neden çekememiş kendisi? Ya da bu kişi şimdi nerede? Neden UFO tanıklıkları hakkında konuşmadılar? Sahte bir UFO gösterisi izliyoruz büyük ihtimalle.
Bir diğer nokta da olayı tüm dünyaya duyuran Haktan Akdoğan ve kurumunun şimdilerde bu olaydan hiç bahsetmemesi. İçindeki uzaylıların görüldüğü bir UFO videosu var elinizde ve yıllar sonra birden sessizleşiyorsunuz. Yalçın Yalman'ın akıbeti konusunda da soru işaretleri var. Bir UFO araştırmacısı olarak dünya çapında ün yapma noktasında olan biri en son yapılan haberlere göre geçim sıkıntısı çekmeye başlamış. Dediğim gibi Yalçın Yalman neden yalnız bırakıldı? Ben olsam yanıma Yalman'ı da alarak ülke ülke gezer ve bu görüntülerin reklamını yapardım. Haktan Akdoğan sanki bu olay hiç olmamış gibi davranıyor. Yoksa bir şekilde yine kandırıldığını fark etti de bu sefer dünyaya rezil olurum diye videoların reklamından desteğini mi çekti? Kumburgaz UFO olayı bence uzaylıların varlığını değil, bir şeylere ne kadar inanmaya meyilli olduğumuzu kanıtlıyor. Bunu kullanan birilerinin nasıl insanları manipüle ettiğini görebiliyoruz. Ancak büyük ihtimalle bu gösteriyi hazırlayanlardan bir itiraf gelince her şey aydınlanacak. Belki de şüpheli bir olay olarak kalmaya devam edecek. Aceleyle bir şeylere inanmamak gerektiğini bize anlatan en güzel örnek olacak belki de tarihte. Eğer siz de bu kumburgaz UFO olayı hakkında birinci ağızdan bir şeyler biliyorsanız bizlerle paylaşın. Paylaşın ki doğruların çoğaldığı bir dünyada yanlışlar kendine yer bulamasın. Kestik. Kamerayı kapatabilirsin.